Hazreti Peygamber'i görmüş, onunla uzun süre birlikte yaşamış pek çok sahabi, onun fiziki özellikleri, kişiliği ve mizacı hakkında sonraki nesillere birçok malumat bırakmışlardır. Ancak bu sahabilerden birisi var ki, Efendimizin kişiliğini ve dış görünümünü onu ilk görüşünün akabinde veciz bir biçimde anlatmıştır. Asıl adı Atike binti Halid olan bu hanım sahabi, daha çok künyesiyle Ümmü Mabed el-Huzaiye olarak bilinmektedir. Mekke'nin fethi esnasında şehit olan sahabi, Hubeyş veya Huneys bin Halid'in kız kardeşi olan Ümmü Mabed, Mekke ile Medine arasındaki bir yerde kavminden biraz uzakta yaşardı. Olgun şahsiyetiyle tanınan, sözüne itimat edilen, akıllı ve iffetli bir hanımdı. Aynı zamanda çok cömertti. Uzun yıllar Ümmü Mabed'in çadırı diye nam salmış, çadırının dışına çıkar, çölden gelen geçenlerin yiyecek ve içecek ihtiyaçlarını karşılamak üzere beklerdi. İşte böyle bir günde Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Yar Gar Hazreti Ebu Bekir ile onun hizmetçisi Amir bin Füheyre ve yol kılavuzları Abdullah bin Ureykıt, Mekke'den Medine'ye hicretleri esnasında yiyecek ihtiyaçları için Ümmü Mabed'in çadırına uğradılar. Allah Resulü ona "Et var mı?" diye sorunca Ümmü Mabed ona sütlü bir koyun getirdi. Ancak Hazreti Peygamber bunu kabul etmedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem çadırın yakınında çelimsiz bir koyun gördü ve onun durumunu sordu. Ümmü Mabed de o çobanın sürüye katmadığı, süt vermeyen çelimsiz bir koyundur dedi. Allah'ın elçisi onu sağıp sütünü içmek istediğini söyledi. Derken koyun getirildi. Ey Allah'ım, bu koyunu bereketli kıl diye dua eden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sütü sağmaya başladı ve oradaki herkes o sütten kana kana içti. Nihayet Hazreti Peygamber yol arkadaşlarıyla beraber oradan ayrıldı. Çok geçmeden Ümmü Mabed'in eşi Ebu Mabed geldi. Süt dolu kabı görünce şaşırdı ve o sütün nereden geldiğini sordu. Ümmü Mabed, mübarek bir zat uğradı, şöyle şöyle yaptı diyerek olan bitenleri ona anlattı. Ebu Mabed, vallahi o Kureyş'in peşinde olduğu kişidir dedi ve onu detaylıca tarif etmesini istedi.
Bunun üzerine Ümmü Mabed sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemi şöyle anlattı. O tertemiz görünümlü ve latif birisiydi. Yüzü aydınlıktı. Vücut yapısı güzeldi. Güler yüzlüydü. Ne şişman ne de zayıftı. Çok uzun boylu ve siyah tenli değildi. Beyaz tenliydi. Güzel ve ahenkli bir görünüme sahipti. Ağır başlıydı. Gözlerinin siyahı ve beyazı belirgindi. Kirpikleri uzundu. Tok sesliydi. Kaşları ince ve uzundu. Bitişikti. Saçları simsiyahtı. Uzun boyluydu. Gür sakallıydı. Sustuğunda vakur duruyordu. Konuştuğunda ise doğruluyordu. Böylece bir asalet ortaya çıkıyordu. Tane tane konuşurdu. Konuşması o kadar tatlıydı ki kelimeler ağzından inciler gibi dökülüyordu. Konuşması net ve açıktı. Ne uzatır ne de kısa keserdi. Uzaktan bakıldığında insanların en güzeli ve en sevimlisiydi. Yakından bakıldığında da tatlı ve hoş bir görünümü vardı. Orta boyluydu, göze batacak ve rahatsız edecek kadar uzun ve kısa değildi. Öyle ki iki dalın arasındaki bir dal gibiydi. Orada bulunan üç kişi arasında en aydın yüzlü ve kadri en yüksek olanıydı. Etrafında pervane gibi dönen dostları vardı. O bir şey dediğinde kendisini dinliyorlar, bir şey emrettiğinde derhal yerine getiriyorlardı. Belli ki insanların etrafını kuşattığı ve hizmet ettikleri biriydi. Onun yaptıkları da söyledikleri de boş ve anlamsız değildi.